Evet arkadaşlar, böyle bir tülümüz var. Nasipse bunu kızıma tütü etek yapacağım. Yani elbise de olabilir, etek de olabilir. Evet, tülümüzü serdik masanın üstüne. Şimdi bunu belirli aralıklarla, yani 15 santim olur, 10 santim olur, keseceğim. Sonra o kestiğim parçaları büzüştüreceğim. Yani makinede büzgü yapacağım şöyle şöyle. Ondan sonra birleştireceğim. Evet arkadaşlar, çift en olarak, yani ikiye katladığım halde 83 santim geldi. Arkadaşlar, tül olduğu için biraz daha özenle kesmem gerekiyor. Ben 15-15 kesmeyi düşündüm şu an. Ve şimdi böyle işaretledim onu. 15-15. Evet, 4 kat olacak idi. 5 kat da olabilir. Evet arkadaşlar, büzgü yapmak için büzgü ayağımız var. Onu takacağız sanayi makinesine. Buradan açacağız onu şöyle. Evet. Evet, şimdi deneyeceğiz onu. Denemek için ne yapmamız gerekiyor? Şu ayarı 2'ye getireceğiz. Şunu aşağı bastırıyorum. Tek elimle yapabilirsem.
Getirdim. Evet, şimdi deneyeceğiz. Bakalım yapacak mı? Denemek için şöyle kalın parçalardan denemem lazım. Evet. Böyle. Bak, görüyorsunuz. Kumaşı aynı tutacağız ki aynı yapsın diyor. Yoksa yarısı sık, yarısı seyrek olabilir. Şimdi bunu alalım. Diğer kumaşı koyalım. Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz inşallah. Büzgü tabanını taktım. Bak, büzgü yapıyor. Şöyle bakın. Bunların hepsini büzeceğim. Büzeceğim onu. Ondan sonra hepsini büzünce gösteririm.